Bu bereketli yılımızda işte barajlarımıza bakıyoruz, ciddi anlamda doluluk oranlarına ulaşmışlar. Bütün su, göletler, alanlarımız hepsi. Bu aşırı yağış zaten en çok yüzey sularına katkı sağlar. Yeraltı suyuna da katkı sağlayacaktır ama yeraltı sularına, biz yeraltı sularını çanak gibi düşünürüz. Kenarlardan, özellikle Toroslardan yavaş yavaş eriyen karlar zamanla yeraltı sularına katkı sağlar. Bu biraz süreçtir, bir zamandır. Hemen hızlı bir şekilde sonuç vermez. Ama bu hem yağmurlar olsun hem de bu yağan karlar olsun hızlı bir şekilde yüzey sularına katkı verecek. Bu yüzey sularının artması, barajların dolması tarım sektöründe yüzey sulamanın Tarım sektöründeki oranını arttıracaktır. Bu oran arttığı zaman yeraltı suyu kullanımı ciddi oranda azalacaktır. Yani bu şu demek anlamına geliyor. Bu yıl biz yeraltı suyunu çok daha az kullanacağız geçen yıla göre. Çok daha az tüketeceğimiz için yeraltı seviyemiz geçen yıla oranla çok daha az seviye düşüm görülecek. Can meselesidir, hayat meselesidir. O yüzden biz o suyu daha kontrollü kullanmalıyız, tasarruf sağlamalıyız ve bunun ilerleyen nesillerimize aktarmalıyız. Bu yılki yağış miktarı bize sadece bu yılki su tüketimimizi, yeraltı su tüketimimizi biraz bir nebze azaltır. Bize bu yıl gibi birçok yıl lazım. Konya Kapalı Havzası'na bu yılki yağış gibi onlarca yıl lazım ki Konya Kapalı Havzası'nı hem de yeraltı suyumuzu kurtarabilelim.